Merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Gençlerbirliği maçına gidiyoruz İstanbul'a. Balıkesir Bigadiç ilçesinden 330 kilometre yolumuz var. Milli aradaydık. İnşallah Sergen hocamız Beşiktaş'ımızı iyi hazırlamıştır. 3 puanla döneriz. Gittiğimize değer. Yanımda Yakup arkadaşımla gidiyorum.
Beşiktaş'ımızı desteklemeye gidiyoruz. İnşallah yeneceğiz. 3 puan alıp sevine güle oynaya geleceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bakalım.
Biz İstanbul'a doğru devam ediyoruz. İstanbul Üsküdar'a geldik. Arabamızı buraya bıraktık. Şimdi karşıya vapurla geçeceğiz. Maç saatine orası biraz karışık olur. Stadımız da ileride gözüküyor. Arabamızı buraya otoparka park ettik. Şimdi vapurla geçeceğiz karşıya. Beşiktaş kazandan stada doğru yürüyoruz. Ne yapacağız Yakup bugün? Bir skor tahmini alayım senden.
Yeneceğiz, yeneceğiz. 3-1 bizim.
Ben de 2-0 diyorum.
3-1, 3-1.
İnşallah 3 puanla
Adettendir bir tane gol yeriz biz illa.
9. haftayı bitireceğiz he?
İnşallah, inşallah bakalım.
İnşallah. Tüpraş Stadyum'a geldik. Evet, stada doğru giriyoruz. Blok 117.
Arkadaşlar stada geldik. Maçın başlamasına bir saat daha var. Stat gördüğünüz gibi boş. Bir saate kadar inşallah dolar. Kadromuz açıklandı. Kalede Mert, sağda Svensson, stoperde Djalo, Emirhan, solda Rıdvan, önlerinde Ndidi, Orkun, onun önünde Rafa, sağda Cerny, solda Cengiz, forvet Abraham. Yapma be oğlum.
Helal be, helal be, helal be. Rafa gitti.
Bravo Rafa, bravo. Kartal. Haydi bastır Kartal. Hadi Abraham, hadi.
İyi top, iyi top.
Ulan Abraham, ulan Abraham.
Evet şimdi. Yürü, yürü lan, yürü. Evet, bir daha.
Hadi Rat.
Hoca tutuyor hoca.
Hoca! Hoca! Vur! Vur, vur!
Hadi be, hadi be, hadi be. Evet şimdi. Hadi be. Haydi. Of, of be. Haydi güzel orta.
Hadi oğlum.
Haydi.
Hadi.
Oyna, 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 oyna.
Hadi Orkun, hadi. Hadi Çerni.
Haydi.
Hadi oğlum.
Hoca.
Hoca! Faul!
Ya Orkun be.
Hoca! Yuu! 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 Hadi oğlum. Hadi Orkun.
Hadi be. Vur ulan bunu şimdi kaleye be.
Vur! Vur! Hayret bir şey ya.
Gol atalım ya.
Hadi yap. Hadi Çerni, hadi Çerni.
Geç be.
Geç onu. Yapma be Çerni, yapma be.
Evet.
Bir daha, bir daha.
Sakin lan, indir lan. Sakin.
Haydi.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Vur, vur. Hadi Abraham.
Hadi be, bir araya top atın be.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi bir araya ya, bir araya ya.
Ha, hadi Cengo, hadi Cengo. Ya vur, vur, vur oğlum. Ulan seni var ya.
Korner, korner, korner. Korner, korner.
Bu kadar da olmaz ya. Hadi. Lütfen koş. Al onu.
Aa, Emirhan sen niye geriye gidiyorsun?
Gönderme, gönderme.
Gitti, gitti.
Soner.
Hadi, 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 hadi.
Hadi çık, çık.
Çık, çık.
Hadi. Hadi. Yapma be, yapma be. Koş Rafa, koş. Hadi.
Bir güzel orta be. Yok ya abi sen.
Evet, devre oldu. Çok kötü bir futbol. Bir şut, bir kale tutan şutumuz var Cengiz'den.
Cengiz burada, o da zaten Başka da yok.
Başka? Valla hepsi kötü. Abraham 0. Rafa'yı ben sahada doğru düz göremedim.
Bir Rafa'yı göremedik işte biraz.
Evet.
Orkun biraz daha iyi. İkinci yarı inşallah daha güzel olacak.
Vallahi inşallah Sergen işler konuşur da.
Bir şeyler yapması lazım.
İnşallah.
Söylemesi lazım hatta bence.
Vallahi.
Yani yoksa olmaz. Abi devre arasından çıkmış.
İnşallah.
Bir arada çıktık biz yani bu.
Yani normalde iyi hazırlanması lazım.
Olmaz. Yani çok iyi yok bekliyoruz biz yani aslında takımı.
İnşallah ikinci devre bizim adımıza daha iyi olur. Gol atarız.
Goller bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Abi hepsi bakar.
Evet, Çerni çıkartmış. Musa Hekimoğlu içeride.
Nerede o? Ha, öbür tarafta.
Cengiz!
Cengiz, bravo. Hadi oğlum. Hadi. Hadi Rafa. Rafa. Yapma be. Yapma be Rafa ya.
O adam olsaydı gol ya.
Ver topu ver.
Haydi Cengiz.
Hadi Cengo.
Cengiz.
Hadi oğlum, hadi Svensson. Hadi. Oh.
Oley oley oley. Yer siyah, gök beyaz. Şampiyonsun Beşiktaş.
Vurdurma, vurdurma. Yedik golü. Hayret bir şey. Ama kötü oynuyorlar zaten. İyi de oynamıyor.
Yuh! Vurdurma lan, vurdurma. Ha senin var ya. Ya 1-0'dan maç 2-1'e döndü ya. Allah belanı ya. Oha. Cengiz çıktıktan sonra takım bozuldu ya. Gerçekten.
Jurasek
Jurasek geldi, takımı halletti.
Kendi kalemize de gol attı.
Aynen.
Kendi kalemize. Sağ olsun.
Ya vurun artık ya, vurun ya. Aptal herif. Vur! Git be, git be. Böyle şut mu çekilir ya? Yok ya, olmuyor arkadaş, şans yok ya.
Kaleci var lan kalede.
Şans yok abi.
Kaleci var lan kalede.
Yuh!
Utanın lan, utanın.
Ya hiç utanması yok. Galatasaray maçını verdi. Bu maçı verdi. Ya bir utanır kendine gelir insan ya. Biraz da böyle bir dinleneyim der.
Bravo dayı. Bravo dayı. Bravo.
Takım tam oturdu dedik. Galatasaray'dan da puan aldı Sergen Yalçın'la birlikte. Puan alamadı. Abi puan alamadı. Puanı verdik ya. 3 puanı verdik. Nasıl aldık ya? Verdik. Kendi ayağımızla.
Burada da verdik.
Burada da verdik. Ya bir tane galibiyeti var Gençlerbirliği'nin ya. Bir tane. Önüne geldi 5 demiş. Biz de 2 tane attık. Kendi evimizde ya. Hiçbir vicdanları yok bunların. Hiçbir futbolcu onurları yok. Ya paradan bundan vazgeçtim ya.
Fabrika ayarlarımıza geri döndük ya.
Ne 2 yıl? Abi sorun.
Sorun takımın içinde bir tane adam gibi biri gelecek. O takıma Beşiktaş'ın ruhu verecek. Bu takım birinci dönemde kolej takımıydı. Metin Ali Feyyaz takımında kolej takımıydı. Gol attığı zaman herkes seviniyordu. Gol attık, herkes birbirine sarılmadı. Sen seyredin bak, gol sevindiğini seyredin. Oradan uzaktan seyrediyorlar. Gol attığı zaman herkes birbirinin üstüne çıkardı. Nerede o? Nerede o takım? Nerede Metin? Nerede Ali? Nerede Feyyaz? Ya geçtim onları, Gomez'leri bunları. Bu Abraham ne Allah'ını seversen ya? Abraham ne? Bitirdi bunu. Abi onu hiç... Ya ama Masuaku bu taraftan haklı. Bu taraftan hak etti. Niye Masuaku hep yaptı? Adam iki maç kötü oynadı amenna. İki maç kötü oynadı Masuaku. En az 5 maç güzel şey oynadı. Maç kurtardı.
Yakup.
Gelirken de hevesle gelmiştik şuraya ama vallahi billahi şimdi artık mağlubiyet yüzüyle gidiyoruz.
Vallahi heves hevesi geldik. 14. sıradaki olan Gençlerbirliği'ye 1-0 önde olduğumuz maçı 2 dakikada verdik.
Kendi elimizle verdik yani 3 puanı.
Kendi evimizde verdik. Kendi elimizden al 3 puanı git dedik ya. Ya bu kadar kötü futbol olur mu ya?
Şu Jurasek'le Abraham'ı alın abi şu takımdan. Alın, alın.
Alın.
Gönderin abi.
Bedavaya alın. Bedavaya.
Bedavaya verin abi.
Vallahi çöp bunlar. İkisi de çöp.
Mert de onlara bugün ayak uydurdu yani sağ olsun.
Evet.
Bedavadan gol yedi.
Cenk oyunda zaten kötü oynuyorduk da. Cenk çıkınca tamamen
Cengiz çıkınca.
pardon Cengiz.
Cengiz çıkınca tamamen
Vallahi bu Beşiktaş bizi
kanser edecek, kanser.
<laughs> kanser edecek aynen.
Kanser edecek bize en sonunda.
Şu taraftara yazık ya. Şu taraftara yazık.
Kazayla bile gol atardı lavuk ya.
Futbol diye bir şey yok.
3-1 bit, 3-2 biterdi maç.
Şutumuz yok doğru dürüst ya.
Kafa vururdu ya. Ama 3-2 biterdi yani.
Şu taraftara yazık.
Evet. Ya abi.
Çok kötü maç oynadık. Yenildik. Ne ümitlerle gelmiştik buraya. Ama maalesef sıfır moralle ve sıfır puanla Balıkesir'e geri dönüyoruz.
Çok kötüydü be. Çok kötüydü.
Maalesef.
Maalesef ki.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Herkese iyi seyirler.